Ağustos 2021 endeksle ilgili, daha doğrusu robotlarla ilgili bugün veri kaybı olup olmadığını tekrar değerlendireceğiz. Dün ideal yetkililerine yaşamış olduğumuz problem başka kullanıcılar tarafında da yaşandığı için ulaştı ve 9.10 yani kriptolu versiyondan kriptosuz versiyona geçilmesi önerildi. Bu arada kriptosuz versiyonda kayma kolonu yok. Yani kuvvetle muhtemel 9.10'da kullanılan Paradise ile kriptosuz versiyonda kullanılan Paradise arasında bir fark var. Bunun başka bir şeye neden olup olmayacağını bilmiyorum. Ama geri döndüğümde böyle bir farklılık fark ettim. Her iki tarafta da robotları durdurdum. Burada ve Paradise tarafında. 5 saniyelik veri güncelleyeceğim şimdi. Seans arasında olduğum için bu işlemi rahatlıkla yapabiliyorum. Evet, veri güncelleme işlemi tamamlandı. Ve Paradise tarafına dönüp burada tekrardan başlatalım şimdi. Evet, hiçbir farklılık olmadı. Bazı arkadaşlarla hani bugün veri kaybı olmadığını söylediler. Yani şey yaptık, yazıştık biraz önce. Bende de herhangi bir sıkıntı görünmüyor bugün için. Yoğun işlemli bir günde tekrar denemek istiyorum bunu. Acaba kesin çözüm oldu mu olmadı mı diye. Bir de bir konu daha var. Daha önce benim setup'ımda şey kullanıyorum. Fsystem kullanıyorum. Dolayısıyla gün içi fsystem grafikleri bu şekilde açık. Yani 1, 2, 3 tane grafik açık. Bunun da etkisi olup olmadığını bilmiyorum. Belki fsystem bazı yavaşlamalar yapabiliyor. Bazen ufak ufak saniye kaçmaları olabiliyor eğer birden fazla fsystem grafiği koyarsam ekrana. Dolayısıyla bugün seansı takip ederken bu grafiklerin de tamamını kapattım. Şuradaki fazlalığı da dahil olmak üzere. Dolayısıyla şu şekilde takip ettim. Belki bunun da bir etkisi vardır. Belki yoğun bir gün olmamasının da etkisi vardır. Ama şu anda baktığımda herhangi bir sinyal problemi yaşamadığımı söyleyebilirim bugün.